Hello arkadaşlarım, mutlu cumartesiler. Şimdi bütün kartlar yine önümde. Sorum da şu: aklınızdaki kişiyle ilgili neyi bilmeniz gerekiyor, neyi duymanız gerekiyor, neyi fark etmeniz gerekiyor? Yani sizin göremediğiniz ne var? Onun gerçek o alt taraflarında, derinlerde ne var? Buna bakıyoruz. Tabii ki de etkileşim bırakanlar için. Şimdi şuradan başlayalım. Şimdi bu kişi arkadaşlarım beklentileri varmış. Hani bazı beklentilerinden dolayı belki ilişkiyle ilgili, belki birisiyle başka birisiyle daha iyi olur gibilerinden bir beklentisi varmış arkadaşlarım. Yani burada size bazı gizli saklı oyunlar çevirdiği, basiretsiz davrandığı görünüyor. Yani basiretsiz ne demek? Çok da güzel tahmin edememiş aslında. Geleceği öngörememiş. Yani arkadaşım ya güzel olmazsa ne olurum ben, benim başıma neler gelir falan filan diye düşünmemiş arkadaşlarım. Yani hani sizden bir uzaklaşma isteği e, duymuş geçmiş zamanda yine ve kendi yoluna gitmiş. Böyle bir aranızda bir ego çatışması mı oldu? Böyle tartışma, işte ben seni üzeceğim, o da diyor ki hayır ben seni üzeceğim, sen beni üzemezsin gibilerinden sanki böyle çatıştığınız, birbirinize girdiğiniz bir olaydan sonra kendisine kızarak ve pişmanlık duyarak sizden gittiği gözüküyor bu kişinin. Yine söyleyeceğim, vuslat yani özlüyor sizi yani. Her ne kadar size kızıp o aranızdaki tartışmalardan bir çıkmak için kendine yeni bir yol seçmiş olsa da bu kişi tam şu anda yani vuslat, pişman, hem özlüyor hem pişman. E çünkü yani işte o beklentiler boşa çıkmış olmamış yani. Kaygılar, korkular şu an ne yapacağını bilemiyor. Böyle sessizlik içinde düşünüyor ne yapsam acaba diye. Ee, sizin fark etmeniz gereken şey aslında bence bu açılımda şu: yani bu kişi aslında uyanmış, uyanmış olmasına, yani sizinle olmak istediğine uyanmış ya da sizinle bir şeylerin güzel olacağına uyanmış da uyanmasına işte burada hala direniyor. Neden? E çünkü başlangıçta emindi, kesindi. Sizden gittiğinde daha mutlu olacaktı. Sizinle artık işi bitmişti, sizinle olmuyordu. Ama şimdi baktı, gördü ki, gördü ki durum böyle değil. Ne yapacak? Tükürdüğünü yalayacak mı? İşte o yalayayım mı yalamayayım mı kısmında <laughs> pek ödün vermek istemiyor. Bir de işaretler, bu aranızdaki son zamanlardaki gelişmeler arkadaşlarım. Bitti galiba ya. Evet, artık kesin bitti galiba. Galiba beni istemiyor.